Nasip eyle. Kıyamete kadar ocaklarımızdan kafir facir yaratma ya Rabbi. Bir zerre cehenneme nasip etme ya Rabbi. Bütün zürriyetimizi de bizimle birlikte Efendi Hazretlerimizin yanında cennette cem eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ne hayırlı muratlarımız varsa acil ihsan eyle. Hastalıklarımıza acil şifa. Dertlerimize devalar ikram eyle. Borçlarımızı ödeme kolaylıklar ihsan eyle. Bundan sonra yaşadığımız bütün hayat ehl-i sünnet istikametinde yaşamak nasip eyle. Hüsnü hatimeyle ölmek çene kapamak nasip eyle. Son nefeslerimize kelime-i tevhid ve Kur'an-ı Mecid'le çene kapamak nasip eyle. Amin ya Rabbi, kabir azabından muhafaza eyle. Mahşerde hemen Efendi Hazretlerine dostlarına kavuştur bizi ya Rabbi. Kabirden nerede çıkarsak onlarla buluştur bizi ya Rabbi. Oradan Efendi babamızla silsilemize kavuştur bizi ya Rabbi. Bizi mahşerde hayran bir şekilde, bocalamış bir şekilde bırakma ya Rabbi. Biz çok korkuyoruz, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin.